Efendim merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Karadeniz'de sıkça yapılan bir tarif paylaşmak istiyorum. Fasulye diblesi tarifi. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Biz ailecek bayılıyoruz. Malzemelerimiz: güzelce karbonatlı suda yıkadığım, sirkeli suda beklettiğim ve yıkadığım fasulyeler. Ben ikiye ayırdım bazılarını. Çünkü bayağı bir iriydi. Bir bardak sıcak suyumuz, kırmızı tatlı toz biberimiz, karabiberimiz, tuzumuz, şekerimiz ve güzelce yıkadığım pirinçler, küp küp doğradığım domatesler ve iki baş soğan doğradım ve zeytinyağı tabii ki. Şimdi yemeği yapmaya başlıyorum. Evet. Şimdi fasulyelerimizi güzelce doğruyoruz ince ince. Şu şekilde. Şöyle biraz doğrayayım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denerseniz yorumlarınızı lütfen benimle paylaşın. Evet. Şimdi güzelce zeytinyağımızı koyuyoruz. Evet, biraz daha koyalım. Şimdi soğanımızı koyuyoruz. Açayım. Şöyle. Soğanımızı şöyle birazcık kavuracağız. Ben soğan kavrulurken tuz atıyorum ki daha güzel karamelize oluyor. Biraz kavuralım soğanımızı. Şimdi birazdan da domatesi ilave edeceğim. Bir iki tur çevireceğim. Evet, soğanlarımız şu anda güzelce biraz kavruldu. Şimdi domateslerimizi ilave ediyoruz. Şöyle çeviriyoruz.
Evet, birazcık soğuduktan sonra domates ve soğan. Şimdi fasulyemizi ilave ediyoruz. Ay dilim sürçtü değil mi? Heyecanlandım. <laughs> Evet, güzelce doğradık. Şöyle bir tur çevirelim. Biraz şöyle çevirelim. Şimdi kırmızı tatlı toz biber, karabiber, çok az bir şey şeker. Hem gazını alacak hem de çok güzel bir lezzet verecek. Buna havuç da katıyorlar fakat ben havuçsuz seviyorum. Havuç yerine şeker de ilave edebilirsiniz. Gayet lezzetli ve güzel oluyor. Şimdi şöyle biraz karıştıralım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi güzelce yıkadığımız pirincimizi ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Dur. Şimdi bir saniye. Ve sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Bir bardak sıcak su. En son ben buna böyle pişmeye yakın artık sona doğru tereyağı ekleyeceğim. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar içine karıştıracağım ve o şekilde demlenecek. Gerçekten çok güzel oluyor o şekilde. Evet. Şimdi ben birazcık daha şöyle yarım su bardağı kadar daha sıcak su ekledim. Ve tenceremizi kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Efendim tenceremizin yanına tekrar geldik. Kapağını açıyorum. Bütün mutfağa mis gibi kokular yayılmış. Harika kokuyor. Şimdi de söylediğim gibi tereyağı ekliyorum. Evet. Ve bunu güzelce karıştıracağım. Şöyle.
Şimdi ben bunu güzelce karıştırayım. Evet, tereyağımızı güzelce içine karıştırdım. Şimdi böylece demlemeye bırakıyorum. Gerçekten nefis kokuyor. Son halini sizinle paylaşacağım. Evet, yemeğimiz pişti ve kuş sesleri arasında balkonuma getirdim ve güzelce servis yaptım. Ve şöyle çiçeklerimle de videomu sonlandırayım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.